Tamam arkadaşlar, şimdi kayıt yapıyoruz. Arkadaşlar evet, şimdi yeni bir model kurduk. O modelde aile uyumunun yaşam memnuniyeti üzerinden internet bağımlılığının etkisi. Yaşam memnuniyeti burada aracılık etkisine sahiptir diyoruz. Aslında aile uyumu direkt internet bağımlılığını düşürüyor. Ama yaşam memnuniyetiyle beraber olursa daha da kuvvetli etki e, düşürür. Tamam mı? Hatta mesela burada şey olsaydı, psikolojik sağlamlılık olsaydı çok daha iyi olurdu mesela. O zaman işte aile uyumu psikolojik sağlamlığı güçlendirir. O da internet bağımlılığı daha da düşürür. Şimdi gelelim analizimize. Bunu bulalım. Prosesi açtım. Ee, şunları yerli yerine koyuyorum. Zaten e, internet bağımlılığım benim e, bağımlı değişken. Yaşam memnuniyetini ben aracı değişken yapıyorum. Aile uyumunda ne yapıyorum? Ya bağımsız değişken yapıyorum. Modelim yine dört. Aracılık ilişkisini kurduğum modeldir bu. Ve e, okey diyorum. Bekliyorum arkadaşlar.
Hocam ekranı bizimle paylaşır mısınız? Paylaşmadınız çünkü.
Ya ben paylaştım. Paylaşılmadı mı arkadaşlar sizin ekran?
Ben de yok.
Siz göremiyor musunuz ekranımı?
Yok, görünmüyor hocam.
Efendim?
Görünmüyor hocam şu an.
Allah Allah. Şu an görebiliyor musunuz?
Evet hocam.
Evet hocam, şu an görünüyor.
Keşke bunu baştan söyleseniz ama neyse, tamam. Yani tekrardan şu kısmı bir daha anlatayım. Ee, yeni bir e, bağımlılık ilişkisi, e, yeni bir aracılık ilişkisi kurdum. Aile uyumunun internet bağımlılığı üzerindeki etkisine, yaşam memnuniyetine, aracılık rolüne bak bakıyorum. Ve burada geldim. Hemen şu pencereyi açayım. İnterneti Y, e, Y yaptım, bağımlılığı. Aile uyumunu X yaptım ve mediator'da aracılık ilişkisini yaptım. Okey dedim. Zaten analizimi burada hazır yapmışım biraz evvel. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi bakın aile uyumu, yaşam memnuniyeti kuvvetli bir etkisi var. Bakın P değeri çok yüksek. sıfır sıfır beşin çok çok altında. Tamamen görüyorsunuz rakamlar sıfır. Ve katsayısı, coefficient değeri virgül otuz dokuz. Şimdi e, Aile uyumu e, direkt internet bağımlılığını azaltırken yaşam memnuniyeti de internet bağımlılığını azaltıyor. Gördüğünüz gibi orada da anlamlılık var. Ve bakın beş yüz doksan sekiz etkisi olan bir aracılık ilişkisi bulmuş olduk değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yaşam memnuniyeti aile uyumunun internet bağımlılığı üzerindeki etkisinde efendim e, beş yüz doksan sekiz bir etkiye sahip. Yani aile uyumu internet bağımlılığını azaltıyor ya, bu yaşam doyumu girdiğinde daha da çok azaltıyor. Eksi beş yüz doksan sekiz daha da çok etkisi var. Tamam değerli arkadaşlar. Dolayısıyla biz şu modeli kurabiliriz. Ve ben bu analizimi yaparken de bakın kişinin yaşını, cinsiyetini, medeni durumunu, eğitim durumunu, ailenin hane halkı gelir durumunu kovariyet kısmına koyarak onları da bütün ilişkilerde kale almasını istiyorum. Yani hani biz regresyonu yaparken çoklu regresyon yapıyorduk ya, bunlara ilave ettiğimizde diğer değişkenleri de etkiliyordu. İşte ben bunları buraya koyduğum zaman her bağımlı bağımsız ilişkisinde değerli arkadaşlar bunları kale alıyor. Bakın göstereyim size. Gördünüz mü? Burada yaşı yapmış. Yaş mesela internet bağımlılığı üzerinde etkisi anlamlı ama yaş arttıkça bağımlılık azalıyor. Bakın eksi değeri var bunun. Ve pi değeri sıfır virgül beşin altında. Başka ne var? Medeni durum. Ee, medeni durum arttıkça bağımlılık artıyor. Bekarlar mıydı iki? Evliler bir miydi Olcan?
Ee, Evet hocam, ikiler bekar.
Tamam. Dolayısıyla bekarların internet bağımlılığı evlilerden daha fazla oluyormuş. Bakın buradaki ilişkide bunları kullandı. Şimdi gelelim burada. Burada da var benzer şeyler. Bakın medeni durumda var. İşte yaşta var. Daha yukarıya çıkalım. Şurada ne var? Burada da var. Bakın cinsiyette var. Mesela erkekler miydi bir, kadınlar mı bir? Neydi cinsiyette?
Ee, hocam e, bir kadın iki erkek.
Heh. Demek ki eksi diyorsa bire doğru bir ne var? Ee, gittikçe yaşam memnuniyeti artıyor. Kadınlarda yaşam memnuniyeti daha yüksek. Ama anlamlı değil sonuç bakın. Pardon cinsiyet, özür dilerim. Anlamlı. Cinsiyette anlamlı çıktı.
Medeni durumda da anlamlı çıktı. Ailenin geliri, bakın şu soru, ailenizin geliri, o da anlamlı çıktı. Yani gelir arttıkça yaşam memnuniyeti artar mı arkadaşlar? Artıyor değil mi? Yani ben aracılık analizi yaparken ayrıca aslında regresyon analizleri de yapıyorum. Yani bu, bu proses programı müthiş bir program. Bana regresyon sonuçlarını da veriyor. Şuraya mesela şu kısma ben başka bir değişken daha koyabilirim. Kardeş sayısı mesela. Kardeş sayısını koyayım. Ee, efendim bu ilişkide kardeş sayısının ne kadar etkili olduğunu da efendim görebilirim. Bakın şuraya kardeş sayısını ilave etti. Yaşam memnuniyeti üzerinde anlamlı bir etkisi yok. Ee, internet bağımlılığında da yok. Dolayısıyla kardeş sayısı e, çok böyle hani anlamlı bir sonuç vermiyor. Başka şeyler veriyor olabilir yani. Mesela ben buraya şunu da koyabilirim. Şimdi kardeş sayısını çıkartayım. Korona anksiyetesini koyabilirim arkadaşlar. Bakın korona anksiyetesini koyduğum zaman ne olacak bakalım. Bakın korona anksiyetesi yaşam memnuniyetin zaten e, üzerinde etkisi anlamlı değildi. Bakın burada da öyle verdi. Ama şurada internet bağımlılığı üzerinde artırıcı bir etkisi olduğunu verdi. Yani buraya şu covariate kısmına ne koyarsam burada bütün analizlerimde onu e, kale alıyor değerli arkadaşlar. Yani şu covariate, şu, şu, şu kısım prosesin çok önemli bir özelliği, çok güzel bir özellik. E, adeta istatistiği kolaylaştırıyor. Easy to use dediğimiz kullanım kolaylığı getiriyor. Yeter ki siz nerede kullanılacağını iyi bilin. Buradaki kutucukları. Birinci kutucuk, kutucuk Y değişkenini, yani bağımlı değişkeni. İkinci kutucuk X değişkenini, yani bağımsız. Üçüncü kutucukta aracı değişkeni veya değişkenleri kullanabileceğimiz kutucuk. Mesela şuraya ben işte şunu koyabilirim, korona anksiyetesini değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, korona anksiyetesi ile beraber efendim ben bu aracılık ilişkisini yapabilirim. Şimdi bakın böyle yapayım. O zaman farklı bir benim karşıma e, analizler dizisi çıkartacak.
Bakın internet addiction Y bağımlı, X aile uyumu. Bakın M bir ve M iki dedi. Çünkü iki tane aracılık ilişkisi e, kurdum ben burada. M bir yaşam memnuniyeti ve M iki korona anksiyetesi değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyor? Önce yaşam memnuniyetiyle yaşam memnuniyetiyle aile uyumunu, sonra aile uyumuyla yine korona anksiyetesinin ilişkisini kuruyor. Bakın burada anlamlı çıkmadı. Bu korona anksiyetesi anlamlı çıkmıyor. Girdiği yeri arkadaşlar istatistiksel olarak anlamsız hale getiriyor. Önemli değil. Onunla bize muhtemelen şey vermeyecek şimdi. Aracılık ilişkisi vermeyecek ama yaşam memnuniyetiyle verecek. Bakalım aşağıya gelelim. Bakın yaşam memnuniyetiyle aracılık ilişkisi var ama korona anksiyetesi ile şurada eksi ve artı olduğu için değerli arkadaşlar bize anlamlı bir ilişki vermiyor. Tamam mı? Yani ben ne yaptım? Bunu buraya getirdim, koydum. Ee, şuradan buna efendim bir şey yaptım. Aracılık ilişkisi kurdum ama vermedi değerli arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi?
Hocam bir şey soracaktım da ben.
Tabii sor.
Ee, aracılık ilişkisi olarak demografik verileri de kullanabilir miyiz? Yoksa asıl bu e, faktör e, ele aldığımız ölçekleri mi kullanmamız gerekiyor?
Açıklayabileceğin her şeyi tabii ki aracılık ilişkisinde kullanabilirsin. Yani şöyle, modelimiz bu diye. Mesela burada ne olabilir? Mesela aile uyumu, şunu diyebilirsin. Kişinin aile uyumu eğit-, okul eğitiminde e, artmasına neden olabilir diyebilirsin mesela. Olabilir bir ihtimal hani. O zaman buraya gelir bunu, onu buraya ilave edebilirsin.
Hı hı.
Ama unutmayın, e, cevapların mümkün mertebe bir iki şeklinde değil de mesela buraya cinsiyeti koyamazsın. Yani anlamlı olmaz. Çünkü cinsiyetle bunu aile ilişkisi cinsiyeti değiştirir mi? Değiştirmez. Değil mi? Heh.
Hı hı.
Ama neyi değiştirir? Kişinin belki işte eğitim durumunu değiştirebilir. İyi uyumlu bir ailede çocuk daha başarılı, daha iyi eğitimli olabilir. Bakalım ona istersen. Şöyle yapalım ona. Ee, bir deneyelim.
Olur hocam.
Ee, korona anksiyetesini çıkarttım. Ya da bu burada kalır. Üçüncü bir buraya şey koyabilirim ama çıkartalım. Eğitim durumuna koyalım. Efendim, buraya eğitim durumunu koyduk. Bakalım ne diyecek bize. Yani denemesi bedava. Mutlaka bu programı indirin. Ondan sonra e, şey yapalım. Bakın, aile uyumunun eğitim üzerine bir etkisi, anlamlı bir etkisi çıkmadı arkadaşlar.
Tamam mı? Çıkmadığı için de burada hani e, şey e, bir aracılık etkisi çıkacağını sanmıyorum ki zaten çıkmadı bakın. sıfır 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 üç çıktı. Çok düşük çıktı. Yani demek ki e, aile uyumuyla eğitim arasında bir ilişki kuramadık biz burada. Ha, ne olabilir başka? Bunu buraya alayım. Şunu yapabiliriz. Mesela gelir durumu, ailenin gelir durumu bağımsız yapabilirim. Yani şöyle yapabilirim. Modelim şu olabilir. Ee, ya bundan kurtulamıyoruz. Niye böyle yapıyor bazen? Neyse. Şu harmoniyi buradan alalım. Buraya koyalım. Buraya arkadaşlar şey yapalım. Income diyelim, gelir olsun. Madem İngilizce gittik, İngilizce olsun. Tamam. Gelir aile uyumunu ve yaşam memnuniyetini artırır ve internet bağımlılığında etkiler. Ama nasıl etkiler bilmiyoruz. Artı mı, eksi mi onu bilmiyoruz. Şimdi böyle bir hipotezimiz olsun. Tamam mı? Ee, bakın onu yaptık. Aile durumunu X yaptık. Bağımlılığı Y yaptık. Diğerlerinde aracı değişken yaptık. Okey dedik. Hatta burada şunu yapabiliriz. Mesela anne ve babanın eğitim durumları ile ailenin gelirini de beşli sorduğumuz için ortalamasını alıp sosyoekonomik statü diye bir ölçek oluşturup onu biz X yapıp sosyoekonomik statü aile uyumunu, dolayısıyla e, belki yaşam doyumunu etkiler ve internet bağımlılığını da etkiler diyebiliriz. Şimdi ailenin geliri yaşam memnuniyetini etkiler mi arkadaşlar? Etkiliyor değil mi? Etkiliyor. Bak burada da anlamlı çıktı. Güzel de çıktı. Peki ailenin geliri aile uyumunu etkiler mi? Yüksek gelirli ailelerde aile uyumu daha yüksek. Belki aile çatışması ekonomik sebeplerden dolayı olmuyor. Güzel, bu da anlamlı. Şimdi burada iyi. Dolayısıyla arkadaşlar bakın, e, ailenin direkt etkisi yok ama enteresan bir gelişme var burada. Ailenin uyumu olursa bakın, ailenin gelirinin direkt bir etkisi yok. İnternet bağımlılığında anlamlı değil. Ama araya başka şeyler girerse, bu çok güzel çıktı şimdi. Araya başka şeyler girerse değerli arkadaşlar, gelirin e, gelirin internet bağımlılığı üzerindeki etkisi anlamlı hale geliyor değerli arkadaşlar. O da aile uyumu ve yaşam memnuniyeti. Gelir eğer bunları sağlıyorsa, şu ikisini sağlıyorsa o zaman bu ilişki anlamlı olabiliyor. Yoksa direkt ilişki anlamlı değil. Anlatabildim mi? Direkt ilişki anlamlı değil. Burada güzel bir şey var. Demek ki aile memnuniyeti ve yaşam doyumu devreye girdiğinde bu ilişki anlamlı oluyorsa burada e, tam aracılık var. Çünkü araya giren şeyler bu ilişkinin boyutunu değiştiriyor değerli arkadaşlar. Bu ilişkinin boyutunu değiştiriyor. Ve güzel bir şey bu. Normalde şu direkt etki, şu direkt etki anlamlı değil ama bunlar devreye girdiğinde dolaylı etki anlamlı oluyor. O zaman kuvvetli bir aracılık etkisi var. Aile uyumu ve yaşam memnuniyeti üzerinde. Bu, bu da çok kabul gören bir sonuç değerli arkadaşlar. Hani bu neye benzer? İki kişi anlaşamıyor. Tamam mı? Ama üçüncü kişi geliyor diyor ki ben sizi anlaştırayım. İşte o üçüncü kişiye biz ne diyoruz? Aracı diyoruz işte. O üçüncü kişi geliyor ve aracı olarak anlaştırıyor. Biz de diyoruz ki o A kişisiyle B kişi anlaşamıyor ama C kişi, C kişisi gelince A ile B de anlaşmaya başladı. Demek ki marifet C'deymiş. Tamam. Yağmurun yağması tek başına yeter mi bitkinin açması için? Başka şeyler de gerekiyor. Güneşin çıkması gerekiyor değil mi? Toprağın bakımlı olması gerekiyor. İşte gübrelenmesi gerekiyor. İşte bunlar da aracılar değerli arkadaşlar. Yani meyvenin çıkması için sadece çapalamak yetmiyor. Ne gerekiyormuş? Çok çapalarım, çok meyvem olur. Yok. Çapalarım, meyvem ol- olmayabilir ama arada güneşim olursa, suyum olursa, yağmur yağarsa gibi bunlar aracı değişkendir. O zaman meyvem çapalamamla birlikte daha anlamlı olur. Anlatabiliyor muyum? Biraz böyle uçuk şeyler de söyledim. Farklı örnekler. Sosyal alandan da söyleyebiliriz. Mesela kişinin e, e, sosyal desteği Depresyonu ne yapar? Azaltır mı? Şurada mesela X sosyal destek olsa, şu depresyon olsa sosyal destek depresyonunu azaltır ve dolayısıyla o da neyi azaltır? Atıyorum işte internet bağımlılığını da azaltabilir. Efendim ne bileyim başka bir olumsuz durumunu azaltabilir veyahut da yaşam doyumunu artırabilir değerli arkadaşlar. Ya da aile uyumunu artırabilir. Ne olduğuna bağlı olarak yorum yapabilirsiniz. Tabii ben burada sadece bir aracılıkla ve böylelikle iki aracılıkla yaptım ama daha fazla da olabiliyor. Yani şu şuraya siz şu pencereye tahmin ediyorum on tane aracılık sığdırabiliyorsunuz alt alta. Ama çok fazla aracı koyduğunuz zaman da modeliniz daha karışık, daha komplike, yorumu zor bir model haline gelebiliyor değerli arkadaşlar. Şimdi bu önemli bir analiz. Bunları çok iyi tetkik etmeniz, çok iyi anlamanız için bol bol pratik yapmanız lazım. Bol bol okumanız lazım. Ama bu analizleri de yaparsanız, yapabilirseniz değerli arkadaşlar, e, işiniz çok çok kolay olacaktır. Bunu açıkça söyleyeyim. Çok güzel dergilerde çok güzel yayınlar yapabilme fırsatına, bilimsel bir <clears throat> e, değerlendirme, yazma fırsatına ulaşacaksınız. Bana sorunuz var mı arkadaşlar? Ben paylaşım şeyi durdurmak istiyorum, kaydı. Ee, yoksa sorunuz var mı şu anda? Peki.